İskender.
Heh.
Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da arkadaş. Sakın bu işin içinden bir çapak çıkmasın sonra.
Ne çapı abi?
Ben ne bileyim ben. Sakın bu kadın bunca zaman sonra Mecnun'u almak için falan geliyor olmasın elinden. Ha?
Lan Erdal, lan Erdal. Mavi boncuk mu çocuğu elimden alsın ya? Ayrıca alsa da rahat etsen biraz.
Ne bileyim Mecnun olmasa da başka bir şey için geliyordur. Hem belki e, evde gözü vardır kadının. Ha? Vallahi evde gözü vardır.
Ne?
Evet ya Allah.
Ne?
Ya ben sana o tapuyu vermeyecektim arkadaş ya. Şimdi sen saf adamsın.
Lan Erdal.
Şimdi gidersin elinle o tapuyu verirsin kadına ha. İstersen geri ver tapuyu. Pakize gidene kadar bende kalsın ha.
Erdal, Erdal. Dereyi geçerken müfredatın değişsin, değil mi? Daha gelmeden kadını yollamaya çalışıyorsun. Hasta mısın, nesin sen ya? Hadi be. Pakize!
Hani nerede? Ah.
Bavulun nerede?
Şurada. Erdal.
Bu kim be?
Hoş gelmişsin.
Bu kim e, İskender?
Nasıl kim? Pakize be. Ne demek kim?
Böyle Pakize mi olur arkadaş? Böyle Jennifer olur, Jolie olur, Julie olur. Ama Pakize olmaz. İskender kim bu kadın?
İskender Erdal kafayı mı yedi?
Ya sorma, saçmalama.
Niye? Nerede? İsmi, benim ismimi nereden biliyor?
Gel, hoş geldin.
Erdal deyip durmasın bana.
Nasıl geçti yolculuk?
Asıl sen saçmalama.
He?
Allah Allah! İnternette mi tanıştın? Ne yaptın? Kamera falan mı açtın bu kadına? Ne yaptın? Rezil ediyorsun kendini. Gerçi öyle olsa kadın Almanyalardan niye gelsin ama kesin bu başkasının fotoğrafını...